Evet. Dersimiz e, bireyin iç dünyasını esas alan yazarlar. Peki, bireyin iç dünyasını ve modernizmi esas alanlar ne demek? Şimdi adı üzerinde bireyin iç dünyası. Benim iç dünyamı birileri anlatıyorsa demek ki benim psikolojimi anlatacak, benim yalnızlığımı anlatacak, benim bunalımımı anlatacak, benim yaşadığım o iç karmaşayı anlatacak. İşte bir özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra ya da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yazarlar genellikle birey artık savaştan dolayı bıkmış, usanmış, kendi içine çekilmiş, kabuğuna çekilmiş. İşte bu dönemden sonra yazarlar o bireyin o iç dünyasını insanlara anlatmak istemişler ve psikolojiyi edebiyatın içine sokmuşlar. Yani bireyin iç dünyası diye bir şey ifade duyduğunuz zaman ne bunların kahramanlıkla, ne ideolojisiyle, ne böyle savaşlar, hiçbir şey yok. Bunların bireyin yalnızlığıyla işi var. Bunalımlarıyla işi var. Sıkıntılarıyla işi var. Bu yüzden bunlara bireyin iç dünyasını diyoruz. Modernizmi esas alanlar ise çağdaş anlatı tekniklerdir. Yani bunlar da farklı olmayı isteyen ekip. Farklı olalım. Ee, insanlar bizi çok anlamasın, anlamak için gayret etsin, boş okur olmasın diye ne kadar anlaşılmayacak roman tekniği varsa hepsini romanlarında uygulamaya çalışan bir ekiptir bunlar da. Şimdi bunların özelliklerini beraber bakacağız. Bunlar çağımızın şu anda yazılan romanların özelliğini yansıtan iki tane akımdır bunlar. Modernizm dünyada bilimsel, siyasal, kültürel gelişmelerle ve sanayi devrimiyle birlikte yaşanan büyük ve köklü toplumsal değişime bağlı olarak sanatçılarda oluşan zihniyet değişimi. Yani zihnimiz değişmiş. Eskiden biz ne oluyordu? Okuyorduk. Şimdi de onu bekliyoruz da. Bir roman olacak, bir kahraman olacak. O romandaki o kahraman işte bir şeyle başından bir şeyler geçecek. Biz de merakla sonu ne olacak? Sonunda ne olacak diye onu bekleyeceğiz. İşte bunlar, bu modernist romanlar bunu ortadan kaldırmış. Romanda merak unsuru yok. Romanın ne zaman başladığı, ne zaman bittiğini de bilemiyoruz. Bir anda romana başlıyorsunuz, romanın ortasından romana giriş yapmış yazar. Ya da romanı bitiriyorsunuz, aa ne oldu diyorsunuz, sonuç yok. Neden sonuç ilişkisi yok. Bir kahraman bir olay yaşıyor. Bu olayın nedeni nedir diye sorguluyorsunuz, bulamıyorsunuz. İşte modernist roman demek, geleneksel roman anlayışını kökten ortadan kaldırma demek. Merak unsurunu ortadan kaldırma demek. Zaman unsurunu ortadan kaldırma demek. Aynı anda romanın içine denemeyi yerleştirme, mektubu yerleştirme, hikayeyi yerleştirme, günlüğü yerleştirme, bütün türleri bir romanın içine yerleştirip böyle karmaşık bir tür ortaya çıkarma. İşte roman da karmaşık hale geldiği için de anlaşılması en zor, okunması en zor roman tipi de işte bunlar oluyor arkadaşlar.
Postmodernizm ise temelde modernizmin bir üstü demek. Postmodernizm modern üstü demek. Temelde modernizme tepki olarak ortaya çıkan ama modernizmin zemininde doğduğu gibi yine modernizmle iç içe varlığını sürdüren bir anlayıştır. Yani şunu diyebiliriz. Eğer siz sembolizmi biliyorsanız, sembolizmi, nasıl sembolizm şiirde anlatılanları sembollerle anlatılacaksa, bunlar da aynı şeyi şiirde olan sembolizmi bunlar da romana taşımışlar. Romanda anlatılan sembolik bir dünyayı anlatmışlar. Bizim anlamamız için, romanda olanları anlamamız için çaba göstermemizi istemişler. Yine biz postmodern roman diye bir şey duyduğumuzda postmodern şu aklınıza gelebilir. Aşure. Şimdi aşurenin mutlaka herkes yemiştir ya da görmüştür ya da nasıl yapıldığını biliyordur. Bir aşure yapılabilmesi için her şeyi bunun içine katarız. Yani ne buluyorsak bahar, bakliyat türünleri hepsini bunun içine katarız ve bundan tatlı bir tür ortaya çıkarmaya çalışırız. İşte postmodernciler de bunu yapmaya çalışmış. Romanın içine, bakın bir romanın içine hikayeyi yerleştirmişler, denemeyi yerleştirmişler, mektup yerleştirmişler, günlük yerleştirmişler, karmaşık bir tür haline getirmişler. Kısaca siz postmodern ya da modern diye bir roman duyduğunuzda aşure aklınıza gelsin, bütün türlerin içinde olduğu bir roman diye. Edebiyatımızda modernizm ve postmodernizmin evreleri birlikte yaşandığından bu iki kavram modernizm çatısı altında bir kavram olarak değerlendi. Yani biz bir soruda modernizm, postmodernizm diye iki ayrı kavram görürseniz bunların aynı şey olduğunu aklınıza getirmeniz lazım. Modernist romancılar roman anlatımında arayışa girmişler. Geleneksel anlatı biçimlerinin dışında yeni anlatım yöntemleri geliştirmişlerdir. Yani modern anlatım biçimlerini bir romanın içine sen betimleme korsun, öyküleme korsun, benzetme korsun, karşılaştırma koyarsın. Bunlar bunun dışına çıkmak istemişler ve yeni kendilerine göre farklı işte şuradaki anlatım tekniğini geliştirmişler. İşte parodi, bunu derste senenin başında anlatmıştık ama biraz sonra tekrar üzerinde duracağız. İşte pastiş, üst kurmaca, kolaj, montaj gibi çeşitli anlatım yollarından yararlanmışlar. Geleneksel romanın aksine kişinin iç dünyasını romanlarına katmayı, kronolojik zaman zincirini kullanmayı amaçlamışlar. Bakın bunun, bunun içinde geriye dönüş tekniğini sıkça kullanmışlar. Evet, bunlar bir kahraman bir anda hayal dünyasına dalar, geçmişinde çocukluğuna döner. Bunlara geniş, geriye dönüş diyoruz. Ya da bilinç akışı var. Zihninden geçenleri sürekli tekrarlar. İç konuşma olur, sürekli kendi kendine konuşur. İç diyalog olur, sürekli içinde karşılıklı bir konuşma yapmaya çalışır kendi kendine arkadaşlar. Gibi tekniklerden yararlanarak kahramanın iç dünyasını ayrıntılı bir biçimde bize vermeye çalışır. Yani postmodern romanlarda, bireyin iç dünyasını esas alan romanlarda hep bizim iç dünyamızı anlatacak. Yani içimizden konuşacağız.
Duygularımızı bizi okuyana aktaracağız. Sanki böyle birisi bizim içimizi dinliyor, içimizi biliyor gibi bir his uyanacak romanı okurken. Yer yer alegorik anlatım dedik, sembolik anlatım başvurarak sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanarak romanda bir şiir dili oluşturmaya çalışacaklar. Topluma ait değerleri yansıtma amacı gütmemişler. Edebiyata bir misyon yüklememişler. Yani bunlar toplum için roman yazmamış. Birey için roman yazmış. Sanat için roman yazmış. Geleneksel gerçeklik algısını reddederek gerçekliğin karışık ve zor algılanan bir yapıda olduğunu yine bunlar vurgulamaya çalışmışlar arkadaşlar. Romanlarda olaylar arasında klasik neden sonuç ilişkisini ortadan kaldırmışlar. Yani bu mesela ne olur? Bir adam yüksek bir yerden düşer. Düşmesinin nedeni nedir? Yüksek bir yerden düşmesidir. Bunun gibi bir neden sonuç bulamazsın. Adam hastadır ama neden hasta olduğunu bulamazsın. Bir bunalıma girmiştir. Bu bunalımın nedenini bulamazsın. Neden sonuç ilişkisi yoktur çünkü. Romanın belli bir şekilde başlamasını veya belli bir sonla bitmesinin zorunlu olmadığı ileri sürmüşler. Roman dediğimiz gibi tam ortadan başlayabilir. Roman bir anda bitebilir. Olay ne oldu? Tam romanı anlamaya başlarsınız. Bir anda bu romanlar biter. Olay akışını sağlayan merak unsuru önemsenmemişler ve merak unsurunu da ortadan kaldırmışlar. O zaman ben bu modern ve postmodern romanlardaki bu şu kavramları arkadaşlar bilmem gerekiyor. Birincisi parodi nedir? Pastiş nedir? Bu kavramlarda sınavlarda çokça soruluyor. O zaman bu modern anlatı tekniği olan e, bu kavramları bilmem lazım. Yazılan metnin herhangi bir şekilde kendisinden önce yazılan metinlerden faydalanmasına verilen isimdir arkadaşlar. Bu metinler arasılık. Yani sen bir metin yazıyorsun. Diyelim ki bir roman yazıyorsun. Senden önce yazılmış olan romanlardan, tekniğinden, üslubundan faydalanırsan buna metinler arasılık deniyor. Değişik şekillerde yapılıyor arkadaşlar. Eğer bir bunlar parodi ve pastiş olmak üzere iki şekli var bu metinler arasılığı. Parodide yazar daha önceden yazılmış bir metni gülünçleştirerek yeniden ele alır. Yani onunla alay eder. Parodi içinde bir eğlendirme amacı güder ve alaycı söyleme sahiptir. Bu genellikle içerik düzeyinde ciddi bir yapının sıradan bir içeriğe dönüştürülmesi şeklinde değerlendirilir. Yani sen aldın, diyelim ki sen bir romancısın. Ee, işte Victor Hugo'nun Sefiller romanını okudun ama romanın kurgusu sana çok saçma geldi. Aldın bu romanın kurgusuyla alay ederek romanı tekrar yazdıysan işte bunun adı parodi oluyor. Ya da tam tersi, sen Sefiller romanından çok etkilendin diyelim ve bir romancısın. Bu romanın üslubunu taklit ederek aynı o roman gibi onu taklit ederek bir roman yazarsan bunun adına da arkadaşlar pastiş diyoruz. Pastiş de bir romanı üslup olarak taklit etmedir.
Evet, parodi alay etme, üslup olarak.
Hocam ikisi de aynı işte.
Efendim?
Yani ikisi de aynı. Biriyle yani ikisi de da- dalga geçip şey yapmak anlamına gelmiyor.
Ama şöyle, pastiş, pastişte alay yok. Yani şu ikincisinde kesinlikle alay yok. Olumlu yönden etkilendin, onu alaya almadan anlatacaksın. Ama parodide o romanı alaya alıyorsun. Yani böyle bu saçma diyorsun. Ama burada ya bu ha, bu adam çok güzel yazmış.
Ha,
Ben de bunun gibi taklit ederek böyle güzel bir şey yazmam demem lazım. Yani pastiş olumlu, bak olumlu taklit, parodi olumsuz taklit.
tamam. Olumsuz taklit. Okey, anladım.
Evet, evet, olumsuz taklit. Yani aradaki farkı budur. Bu ikisinin de üst başlığı metinler arasılıktır. Başka metinlerden yararlandığın için ikisinin adına da metinler arasılık diyecek. Sen bir yerde metinler arasılık diye bir kavram duyduğunda demek ki başka metinlerden yararlanarak bir şeyler yazmayı anlayacak.
Hı hı,
Peki üst kurmaca metnin yazım sürecinin nasıl olduğunun, anlatının nasıl kurgulandığının yazar tarafından anlatılmasıdır.
tamam.
Bazen bu romanlarda yazar şöyle der giriş kısmında. Ben bu romanı yazarken şu kitaplardan yararlandım. Bazen romanın içinde şu kavramları görürsünüz. Aslında bu kavramlar şu kitaptan yer almıştır. İşte bu postmodern romanda bir romanın yazılış amacını, nasıl yazıldığını yazar anlatıyorsa buraya üst kurmaca deniyor. Evet, bunu da anladık. Kolaj veya montaj. Bu da farklı söylem alanına ait bir metin parçacığının metnin içine yerleş. Mesela bir romanı aldın gazeteden bir reklam küpürü yerleştirdin. Bunun adı montaj olur. Yani hiç değiştirmeden sen bir roman yazacaksın. Romanda kahramanın işte bir reklam metni görmesi gerekiyor. O reklam metnini görüp ona göre bir kurgu yapacaksın. Bir gazeteden bir reklam metnini aldın, romanın içine yerleştirdin. Bunun adı montaj olur. Ya da romanında başka bir romandan bir metin parçası almak istedin. O metin parçasını çift tırnak içinde aldın, romanın içine koydun. Bunun adı da kolaj demek. Evet, kolaj alıntı demek diğer ismiyle alıntı. Yani başka bir metinden, romandan metin parçası alma. Kolaj da yapıştırma demek. Yapıştırma ne olacak? Bir gazeteden, bir makaleden o metni olduğu gibi alıp romanın içine yapıştırırsan onun adı da montaj oluyor. Bunlar da yine postmodern romanlarda arkadaşlar çokça kullanıyor. Leitmotif de tekrar demektir. Tamam. Bir metinde, bir romanda tekrar eden sözcükler demektir. Mesela Bir roman okudunuz, bir çocuk var. Çocuk sürekli aynı sözü tekrar ediyor. Evet, çarşıya gidelim, çarşıya gidelim, çarşıya gidelim anne, çarşıya gidelim anne. İşte sürekli tekrar edilen bir ifade varsa arkadaşlar, tekrar edilen, o tekrara da biz arkadaşlar leitmotif adını veriyoruz. Tamam. Leitmotif de demek ki tekrar etme, tekrar edilen söz demektir. Bir yerde tekrarı gördüğümüzde bunun adına leitmotif diyeceğiz. Peki. Şimdi geldik bu teknikleri kullanan sanatçılara. Bunlardan ilki Tarık Buğra. Bu ismi bileceksiniz. Artık bireyin iç dünyasını esas alacak Tarık Buğra, insanın yalnızlığını, iç sıkıntılarını anlatacak. Şimdi Tarık Buğra Konyalıdır. Bunu söyleyelim. Konya, Konya'nın Akşehir ilçesindendir. Akşehir. Orada yaşamış, orada büyümüş, sonra da İstanbul'a okumak için gelmiş, burada kalmış birisidir. Doğduğu, yaşadığı yerleri hiç unutmamış ve neredeyse yazdığı bütün romanlarında bir şekilde Akşehir'e kahramanların yolu düşmüş. Bu yüzden en önemli romanları hep Akşehir'de gerçekleşmiş. Başta bu Tarık Buğra'yı öğrenirken Konya'nın Akşehir ilçesinden olduğunu bilmemizde arkadaşlar bir fayda var. Bunu başta söyleyelim. bin dokuz yüz elli sonrası bireyin iç dünyasını esas alan romancılar içinde yer almış. Yani biz bunu bir kere bireyin iç dünyasına odaklanan psikolojik romanlar yazan adam diye bilmemiz lazım. İki, şu madde bizim için önemli. Kahramanlarını günlük yaşamın içinden seçmiş, sıradan insanların hikayesini seç-, e, anlatmış. Yani alıp da üst tabakadan, e, insanları romanlarında anlatmamış. İnsanlara değer veren sanatçı, sanatın görevinin insanı yüceltmek olduğunu ileri sürmüş ve romanlarında hep insanı anlatmış, insana odaklanmış. İnsanı merkeze almakla birlikte toplumsal sorunlardan tarihi olaylara kadar geniş bir çerçevede sanatını oluşturmuş ve daha çok da tarihi romanlarıyla sevilmiş ki şu Küçük Ağa romanı edebiyatımızın başyapıtlarından bir tanesidir. Çok önemlidir. Çok önemli bir romandır bu Küçük Ağa. O zaman bizim de iyi bilmemiz gereken bir romandır Küçük Ağa. Şimdi bunun yazılış hikayesini anlatayım. Tarık Buğra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezundur. Üniversiteyi bitirdikten sonra iki yıl daha üniversiteyi okumak isterseniz bunun adına master denir. İki yılı bitirdikten sonra ben devam etmek istiyorum dersiniz. Bir dört yıl daha okursanız bunun adına da doktora denir. İşte Tarık Buğra üniversiteyi bitirdikten sonra iki yıl okumuş, master yapmış. Dört yıl daha okumuş, doktorasını da yapmış. Ama bu dört yılın sonunda, o doktora yapıldıktan sonra dördüncü yılın sonunda siz bir kitap yazmanız lazım. Bir doktora tezi yazmanız lazım. Tarık Buğra'nın hocası da bir edebiyatçıdır. Hocasının adı da İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Kaplan'dır. Mehmet Kaplan ki biz bunun e, sizde makale, e, deneme, makale, fıkra kısmını anlatırken Mehmet Kaplan'ın şiir tahlillerinden bahsetmiştik. E, oradan hatırlarsınız. Hocası da Mehmet Kaplan. Mehmet Kaplan diyor ki madem diyor sen diyor bir romancısın, senin diyor doktora tezin o zaman bir tarihi roman olsun. Sen diyor git bir tarihi roman yaz. İşte Tarık Buğra da hem üniversitede bir doktora payesi alıyor hem de en önemli romanını yazıyor. İşte bu Küçük Ağa Tarık Buğra'nın doktora tezidir. O üniversiteyi dört yıllık o doktora payesi, profesör doktorun şu doktora ünvanını alman için ilk adam akademideki ilk ünvandır. İşte bu ünvan onundur ve onun en önemli eseridir. Bu eser yayınlandıktan sonra çok seviliyor. Kurtuluş Savaşı'nı çok güzel anlatmış bu adam bu eserinde. Evet, bunun da hikayesini size anlatmıştım çünkü çok önemli bir eser. Kurtuluş Savaşı'nın ele alındığı eser yazarın en ünlü romanıdır. Bir, bu, bir Anadolu kasabası olan Akşehir, Akşehir'de zaten Konya'nın kendi doğduğu yer. Hoca olarak gelen ve vaazlarıyla halkı etkileyen Mehmet Raşit Efendi'nin ki romanda İstanbullu Hoca diye geçer. Kurtuluş mücadelesine inanma ve katılma süreci anlatılır ve romanda üç önemli karakter var. Şimdiden bu karakteri bilirseniz seneye çok işimize yarar. Çünkü sınavlarda, üniversite sınavlarında Tarık Buğra çok sorulur. O zaman buradaki İstanbullu Hocayı öğrendik. Sonra Çolak Salih'i bilmemiz lazım. Çolak Salih diye yine önemli bir karakter var. Bir de Çerkez Ethem. Çerkez Ethem. Evet, Tarık Buğra bu romanı çok sevilince bunun devamını getiriyor ve bu romanı üç seri halinde yayımlıyor. Bunlar işte Küçük Ağa Ankara'da bu romanın devamıdır. Firavun İmanı bu romanın devamıdır arkadaşlar. Demek ki Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, Firavun'un İmanı e, seri halde yazılmış üç tane Kurtuluş Savaşı romanıdır. Önemli roman. Geldik ikinci önemli romana, İbiş'in Rüyası. Belki Adile Naşit diye bir tiyatrocumuzu duymuşsunuzdur. Gelmiş geçmiş Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli, en değerli tiyatrocularından bir tanesidir. İşte Tarık Buğra da bu Adile Naşit'in babası olan e, Özcan Nahit'i anlatmıştır. Buradaki İbiş'in Rüyası emekli bir paşanın oğlu olan Nahit'in tiyatro tutkunu, tutkusu sebebiyle evden kaçması, acılarla iniş çıkışlara dolu hayatı. Buradaki Nahit, Adile Naşit'in babasıdır. Nahit Özcan diye geçer orada. Onun anlattığı eseridir arkadaşlar. Önemlidir. Demek ki İbiş'in Rüyası'nda da bir tiyatrocunun hayatını anlatmış. Adile Naşit'in babasını anlatmış Tarık Buğra. Bunu da öğrenmiş olduk.
Geldik diğer romanlarına. Şu e, Osmancık romanı edebiyatımızın önemli romanlarından birisidir. Edebiyatımızda Osmanlı Devleti'ni anlatan en güzel romanlarından bir tanesidir. Demek ki Osmanlı'nın kuruluşu anlatılır burada. Kuruluşu. Öğrendik. Siyah Kehriban yazarın ilk romanıdır. Bu romanda yazar İtalya'daki Mussolini denen Mussolini denen bir dönem var. Onların yöneticisi. Mussolini dönemini anlatır ve bu, bunu anlatırken de kendi iç siyasetimize göndermeler yapar. Bu yüzden de bu roman yayınlandığında, ilk yayınlandığında tepki çekmiş. Tarık Buğra bir süre bu romanın tepkiden dolayı yazmayı bırakmıştır. Dönemeç'te, Yağmur Beklerken, Gençliğim Eyvah ve Yalnızlar onun mutlaka bilmemiz gereken diğer romanlarıdır arkadaşlar. İşte Tarık Buğra budur. Biraz detaylı durduk çünkü sınavlarda çokça karşımıza çıktığı için. Geldik Oğuz Atay. Oğuz Atay da bu postmodern romandan bahsetmiştik. İşte edebiyatımızın ilk postmodern romancısı Oğuz Atay'dır. Kendisi bir makine mühendisidir. Bakın İstanbul e, Teknik Üniversitesi makine mühendisi mezunudur. Demek ki makine mühendisi. Yani romancı olmak için, yazar olmak için illa edebiyat okumaya gerek yoktur. E, Birçok yazarımızın mesleği edebiyatçı değildir. İşte Oğuz Atay da bunlardan bir tanesidir. İstanbul, İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ mezunu, önemli bir makine mühendisidir. Ve Batı'yı, Batı edebiyatını çok iyi bilen, okumayı çok seven, e, Fransız edebiyatıyla, İngiliz edebiyatıyla, Amerikan edebiyatıyla haşır neşir olan, Batı'yı çok iyi tanıyan, modern roman tekniklerini çok iyi kavramış bir yazar olarak o dönemde Türk edebiyatına da postmoderni sokan ve ilk postmodern romanı yazan kişi Oğuz Atay'dır. Günümüzde de çok okunur bu tutunamayan romanlarını, bir bilim adamının romanını mutlaka bir yerlerden duymuşsunuzdur arkadaşlar T M öğrencisi olarak. Ve genç yaşta ölmüştür, onu da söyleyelim. Yaşamının verimli bir döneminde vefat eden sanatçının sağlığında romanları ilgi görmemiş, vefatından sonra ise büyük bir üne kavuşmuştur. Yani öldükten sonra ünlenen sanatçılardan bir tanesidir Oğuz Atay. Sağlığındayken postmodern roman anlaşılamamış. Anlaşılamadığı için de Oğuz Atay e, güne ön plana çıkan romancı olamamış. Ama öldükten sonra romanlarının değerleri anlaşılmış ve öldükten sonra da büyük bir ün kazanmış.
Postmodern romanın öncülerinden kabul edilen sanatçı romanlarında iç konuşmalar, bilinç akışı, düşler, hayaller, sanrılardan oluşan metinler meydana getiren karışık bir yapıyla roman oluşturmuş. Romanlarında parodi, pastiş, üst kurmaca gibi postmodern teknikleri çok kullanmış ve mutlaka onun ilk postmodern romancı olduğunu da bileceğiz. Romanlarında genellikle kimliğini kaybetmiş, arayış içine girmiş, halktan kopuk aydınları anlatmıştır. En önemli romanı Tutunamayanlar işte. İntihar eden arkadaşı Selim Işık'ın geçmişini araştıran Turgut Özben'in arkadaşının modern hayatta neden tutunamadığını öğrenme çabasını anlatmaktadır. Yani iki tane arkadaş var. Çok sıkı arkadaşlar. Ama Selim Işık modern hayata kendisini adapte edemiyor. Bunalımlar içine giriyor. Yalnız kalıyor ve sonunda intihar ediyor. Arkadaşı da Turgut Özben de neden intihar eder? Bu modern hayatı onu nasıl yapmış? O modern hayatı anlamamızı sağlıyor aynı zamanda Turgut Özben. Evet, romanda Turgut'un karşılaştığı her kişi Selim Işık'ı tanıyan kişilerdir. Ve her biri Turgut'a Selim'in farklı yönlerini anlatır ve böylece biz modern hayatı anlamaya çalışırız. İşte bu tutunamayanların özeti karşımıza çok çıkar ve o özetlerin hepsinde de arkadaşlar Selim Işık ve Turgut Özben karakterini görürüz. Diğer önemli romanı bir bilim adamının romanıdır. İşte Türkiye'de makine mühendisliğini kuran kişi hocası Mustafa İnan'dır ve bu Mustafa İnan'ın hayatını anlatır. Bunu da şöyle anlatır kendisi. Ee, belki duymuşsunuzdur, Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli bir e, matematikçi var. Cahit Arf diye. E, paramızın bir tanesinin üzerinde de resmi vardır. Arf teoremi diye de dünya matematik literatüründe geçen e, bir matematik buluşu vardır kendisinin. O da yine İstanbul Üniversitesi'nde şöyle diyor, keşke birisi çıksa da bu değerli hocamız Mustafa İnal'ın hayatını romanlaştırsa deyince e, Oğuz Atay da kendi de hocası olduğu için Mustafa İnan'ın hayatını Cahit Arf'ın isteği üzerine romanlaştırır. Ve bu roman da arkadaşlar Milli Eğitim'in belirlemiş olduğu e, yüz temel yüz temel eser var arkadaşlar. yüz temel eser. O yüz temel eser arasında her öğrencinin lise talebesinin okuması gereken o yüz temel eser arasındadır. Evet, bu romanı da yine bilmemiz gerekiyor kendisinden. Onun üçüncü ve son romanı da Hikmet Benol denen karakterin eski yaşamını terk ederek bir gecekonduya taşınması ve burada yaşadıklarını anlatması üzerine kurgulanmış önemli bir Oğuz Atay romanıdır arkadaşlar. Evet, böylece e, ilk dersimizin e, arkadaşlar